Tamam ben ödeme dekontunu gösterecektim Burak abi. Tamam abi.
Aldık mı abi?
Tamam abi.
Gidiyorum abi.
Tamam abi. Hemen bir ara ver, hemen yaparım. Hemen bekliyorum seni. Ya abi kenara alırım, koltuğu bekliyorum araba içinde.
Gel böyle gel. Böyle gelsin biraz. İyi akşamlar. Merhaba, iyi akşamlar beyefendi. TC alabilir miyiz?
299 9 467 450.
Evet. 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 İsim neydi? Zekeriya Bey. Bilgileriniz gelsin, göndereceğim hemen. Kemer takmışsınız, çok güzel. Evet. Yolunuz açık olsun. İyi akşamlar, iyi yolculuklar. Sağ olun, teşekkürler. Buyurun beyefendi. 23 BD 218. İyi akşamlar. Bakabilir miyim kimliğinize? Teşekkürler. Sağ olun. Size de iyi yolculuklar. Bilgileriniz ekrana gelince hemen göndereceğim size. Tamam. Kimlikten göreceğim zaten Ahmet Bey. Buyurun. Evet. Yolunuz açık olsun. İyi yolculuklar, iyi akşamlar. Öne doğru gelelim beyefendi, buyurun. Evet, merhaba, iyi akşamlar. Beyefendi, bir TC alabilir miyiz? Evet. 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 İsim neydi? Yusuf Bey, bilgileriniz gelince göndereceğim hemen. Lastiklerimiz kış lastiği. Tamam, çok güzel. 34 GTR 890. Kemer kullanıyoruz. Yolcu arkadaş da takıyor. Çok güzel. Evet. Yusuf Elidar. Yusuf Bey buyurun, devam edelim. İyi akşamlar, iyi yolculuklar.